Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlerle beraber saç kavurma yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. yedi yüz elli gram kuşbaşı küçük küçük doğranmış etimiz var. Kırmızı kapya biberimiz üç adet doğranmış. Yeşil biberimiz iki adet doğranmış. üç diş sarımsağımız doğranmış. Ve bir adet kuru soğanımız var doğranmış. Birazcık et yağımız var. Ve yazdan hazırladığımız bu şekilde şişelerde doğranmış domatesimiz var. Onları kullanacağız. Ve hep beraber yapımına başlayalım. Evet, ocağımızın altını yakıyoruz. Orta ateşte et yağımızı ekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi et yağımız erimeye başladı. Böyle sıvı yağ haline geldi. Şimdi içerisine kuşbaşı etimizi ekliyoruz. Evet. Biraz bu şekilde kavuruyoruz. Daha sonra kısık ateşte en az bir saat pişmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde biraz kavurduktan sonra bir su bardağı su ekleyeceğim. Ve o suyla bir saat kaynayacak ve pişecek. Evet, gördüğünüz gibi etimizin rengi döndü ve bir su bardağı suyumuzu ekleyip pişmeye bırakacağız.
Suyumuzu ekledik. Ocağımızın altını biraz kısıyoruz. Kapağını kapatalım. Evet. Biz de o arada yanına birazcık, evet arkadaşlar, etimiz bayağı suyunu çekti. Gördüğünüz gibi. Ve şu anda kuru soğanlarını ekliyorum. Yine kısık ateşte biraz da kuru soğanla beraber kavuracağım. Ben o bir saatlik beklemede etim pişerken pirinç pilavı yaptım. Şu anda o pişiyor. Biraz da bu şekilde soğanlarla beraber kavrulacak. Evet, soğanlarımız da biraz öldü. Gördüğünüz gibi. Sarımsakları ekliyoruz. Sarımsağı isteğinize göre ister koyabilir, ister koymayabilirsiniz ama lezzet veriyor. Birazcık da beş dakikada sarımsakla beraber kavuruyoruz. Evet, şimdi yeşil biberlerimizi ekliyoruz. Biraz da yeşil biberle kavrulacak. Kırmızı biberlerimizi ekliyoruz. beş on dakikada bu şekilde kavuracağız.
Evet, biberlerimiz de kavruldu. Ve görünümü gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi yazdan hazırladığımız doğranmış domateslerimizi ekliyoruz. Ve en az on beş yirmi dakikada bu şekilde kapağını kapatıp pişmesini bekliyoruz. Bu arada pilavımız da pişti. Gayet güzel oldu yanına. Evet, biraz domatesiyle pişerken sıvı yağ eklemek istiyorum. Sadece et yağıyla olmasın. Ve bu şekilde bir on beş dakika daha pişmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesini koyunca bayağı sulandı ve gayet güzel. Ve şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Tuz, kekik, pul biberi ve karabiber var. Ekliyoruz baharatlarımızı. Saç kavurmamız hazır sayılır. Bir beş dakikada bu şekilde kaynayacak ve saç kavurmamız hazır. Yiyenlere afiyet olsun.